Yeni bir günden yepyeni süslü kurabiye tariflerimle herkese merhabalar. Ben bu kurabiyeleri oğlumun düğününde gelen misafirlerime ikram etmek için hazırladım. Dilerseniz önümüz bayram, bayramda gelen misafirlerinize ikram etmek için böyle süslü, çok çok lezzetli, ağızda dağılan bu güzel kurabiyeleri hazırlayabilirsiniz. Kurabiyeleri nasıl hazırlamışım? Buyurun yapım aşamasını beraber izleyelim. Ve hemen kurabiyelerin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Genişçe bir kasemin içerisine 200 gram oda ısısında yumuşamış katı yağımı alıyorum. Tereyağı veya margarin hangisini kullanmak isterseniz. Ardından 1 su bardağı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı Hindistan cevizini de ekliyorum. Ardından 1 çay bardağı ince çekilmiş ceviz ekliyorum. Fındık varsa fındık da ekleyebilirsiniz. Ardından 1 yemek kaşığı dolusu kaymak ekliyorum. Dilerseniz hazır kaymak veya benim gibi böyle evde sütün yoğurt yapmadan önce sütün kaymağını alıyorsanız sütün kaymağını da kullanabilirsiniz. 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı siyah yani mavi haşhaş ve 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyamı ekliyorum. Ardından güzelce yıkayıp kuruladığım 2 adet limonun kabuğunu beyaz yerlerine çok geçmeden güzelce rendeliyorum. Malzemelerimi ölçerken kullandığım su bardağı ölçüm 200 milimlik su bardağı, çay bardağı ölçüm 110 milimlik çay bardağı. Bütün malzemelerimi ekledim ve güzelce şöyle elimle biraz yoğurduktan sonra kenara aldığım unumu ekliyorum. Unu eklerken kurabiye hamurlarında çok kontrollü bir şekilde ekleyin arkadaşlar. Hatta son bir bardağı şöyle kaşık kaşık eklerseniz daha iyi olur. 5 su bardağı silme olacak şekilde unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hepsini bir seferde değil de şöyle 3-4 seferde unumu ekleyerek hamurumu yoğuruyorum.
Şöyle birazcık yoğurup kıvamına bakıyorum. Kıvamını tutturana kadar tekrardan azar azar un ekliyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışan bir hamur. Biraz daha un ekliyorum. Dediğim gibi her seferinde mutlaka azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum. Her unun su çekme oranı farklı olabilir arkadaşlar. Ben toplamda 5 su bardağı silme olacak şekilde yanıma un almıştım. 5. su bardağımdan biraz arttı. Ne kadar diyeyim? 2 yemek kaşığı kadar. Yani yarım su bardağı değil de yarım su bardağımdan biraz az unum arttı. Gördüğünüz gibi elime yapışmayan, yoğurduğum kaba da yapışmayan fakat yumuşak kıvamda hemen toparlanan, yani güzel bir şekilde şekil alacak kıvamda bir hamur. Kurabiye hamurlarını çok fazla yoğurmuyoruz arkadaşlar. Yoğururken elimizin ısısıyla ne kadar çok yoğurursak o kadar un alacaktır. Çok fazla cıvık bırakırsak kurabiye hamuru pişerken dağılır. Çok fazla katı yaparsak, yani ununu çok fazla eklersek bu kez de piştiği zaman sert olacaktır. Buna dikkat edelim. Hamurumu toparladım. Hemen şöyle bir kabımın içerisine aldım. Yanıma yağ kağıt serdiğim tepsimi aldım. Yağ kağıt kullanmayacaksanız tepsinin içini sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Cevizden bir tık küçük olacak şekilde parçalar koparıp elimin içinde yuvalıyorum ve üzerine çok hafif çok hafif bastırıp tepsimin içerisine diziyorum. Bu arada fırınımı 160 derece alt üst ayarda ısıttım. Kurabiye mutlaka güzelce ısıttım, fırına gönderiyorum. Bir tepsim hazır. Hemen güzel bir şekilde ısıttım. Fırına kurabiyelerimi gönderiyorum. Kalan hamurumu da farklı bir şekil vermek istedim. Bunu da tamamını toparlayıp masanın üzerine alıyorum ve üzerine yağlı kağıt serip hafifçe merdane ile istediğim kalınlığa gelene kadar bastırıyorum. Çok fazla inceltmiyorum, çok kalın da bırakmıyorum. Kalınlığı tamamdır. Hemen yanıma şöyle bir kalıp alıyorum. Tabii ki burada istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben şöyle bir kalıbım vardı. Onunla şeklini veriyorum. Oldukça bereketli bir hamur. Hemen hemen 2 tepsiye yakın, yani 1,5 tepsi de diyebilirim, büyük tepsiyle kurabiye çıktı.
Bunu da hamur kesme aparatıyla hemen şöyle yıpratmadan, bozmadan alıyorum. Gördüğünüz gibi kalınlığı bu şekilde arkadaşlar. Küçük serçe parmağınızın kalınlığında olması yeterli olacaktır. Çok fazla kalın da değil, ince de değil. Bunları da tepsimin içerisine alıp yerleştiriyorum. Diğer kurabiyem fırında pişiyor. Kurabiyemde kullandığım malzemeler ölçüleriyle beraber açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bütün tariflerimde, videolarımda olduğu gibi. Kurabiyeleri çok fazla fırında pişirirken kızartmıyoruz. Böyle hafif altı hafif pembe, üzeri açık renk olması gerekiyor. Kurabiyelerim tamamen soğudu. 120 gram benmari usulü erittiğim beyaz çikolataya üzerini batırıp yağlı kağıdın üzerine diziyorum. Ve çikolatalar kurabiyelerin üzerinde donmadan hemen Antep fıstığıyla süslüyorum. Burası da size kalmış artık, istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. 4-5 tane kurabiyemi çikolataya batırıp daha sonrasında üzerini süsledim. Sonraki yaptıklarımda 2 adet kurabiyemi çikolataya batırıp hemen üzerini süsledim ki çikolatalar donmasın. Kurabiyelerimi süslerken sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu güzel tarifimi izleyip beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum, bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca attığım videolardan, tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız attığım, paylaştığım tariflerden hemen haberdar olursunuz diyorum ve videomu burada bitiriyorum. Güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.